Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Sizlere bir tane şirin tanıtacağım. Şirin gördüğünüz gibi böyle yumuşak ve kumaştan yapılmış. Kırmızı, mavi ve sakalları beyaz şeklinde. Baba şirin olmalı bu. Tam emin değilim. Ve içinde de düğmesi var. Buna basınca çalıyor. Evet, burası tekili. Burası tekili arkadaşlar. Buradan buradan ve burayı sökünce çıkıyor ve tamirlenebiliyor. Bu şekilde çaldı arkadaşlar. Videomun da bugünlük sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın. Yorumları bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.